Selam gençler. Dün ben yeni karakterimi levelledim. Bir levelden başladım. yetmiş levele kadar getirdim ve act'leri bitirdim. Şimdi size bu karakteri levellerken hangi itemleri kullandım, leveling'i nasıl kolaylaştırdım, bunları göstereceğim. Bunları göstermeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu karakter Shockwave Totem, Hierophant olacak ve ben bunlarla bossları kesmek için yapıyorum. Yani bu build'im benim boss build'im olacak. Bu build'i şu an ben levelledim. Şu anda doksan dört levelde beşe girdim, yetmiş levelden sonra doksan dört levelde duruyor. Bu karakterin bütün itemlerini canlı yayında craftlayacağım ve skill ağacıdır, ne bileyim normal ayarlamalardır, her şeyini canlı yayında yapacağım. Bir karakter nasıl ayarlanıyor, itemler nasıl craftlanıyor öğrenmek istiyorsanız şu an bir video yayındayken ben canlı yayında olacağım. Gelip izleyebilirsiniz. Oradan öğrenebilirsiniz. Onların videosunu böyle YouTube'a ayrı bir şekilde atmayacağım. Sadece canlı yayın olarak kalacak. Oradan bakabilirsiniz. Twitch linkim aşağıda var. Ona tıklayıp gelebilirsiniz. Bu oyundaki en sıkıntı şeylerden bir tanesi ikinci karakterleri, üçüncü karakterleri levellemek. Çünkü levellemek artık bir yerden sonra çok sıkıcı hale geliyor. Ben de çok hızlı biri değilim. Ben act'lerde nereye gittiğini bilen biriyim. Yani çok gözüm kapalı bir yere gitmem. Ne zaman ne yapmam gerektiğini az çok biliyorum. Fakat ben yine de yavaşım. Yani ben ligin başında act'leri dokuz saatte on saatte bitiriyorum. Normal ikinci karakterimi kasarken bu itemleri kullanmazsam yine yedi saatte sekiz saatte bitiriyorum. Fakat bu itemleri taktığım anda üç buçuk saatte dört saatte bütün act'leri bitiriyorum. Her şeyini yapmış bir şekilde. Şimdi bu itemler neler neler kullanıyorum hepsini göstereceğim. Siz de ikinci karakterinizi kasıyorsanız, üçüncü karakterinizi kasıyorsanız artık yani böyle normal itemlerle oynamayın. Karakterinizi hızlı hızlı kasın. Act'leri bitirin ki normal itemlerinizi giyebilirsiniz. Normal bir şekilde karakterinizi yapabilirsiniz. Burada ilk başta body armorları var tabii ki. Body armorlarının tabula zaten herkesin bildiği body armor'u. Başta bunlar kullanabilirsiniz. Ben tablayı çok tavsiye etmiyorum. Yani tabula bence biraz daha güçsüz kalıyor diğer body armorların yanında ama herkesin bildiği, herkesin kullandığı bir body armor'u. Burada corrupt halde de alabilirsiniz. iki level A O E gemlerdir, bir level socketed gemler gibi corrupt olanları da alabilirsiniz. Fakat item level'ı biraz daha yüksek olur. Yani direkt takamazsınız. on altı levelde falan takarsınız. Bu body armor'unu da bu arada unutmayın. Body armor'unu giydiğiniz anda movement speed'iniz on düşüyor. Genelde zaten oynayanlara görürsünüz. Act birde falan çok body armor'u kullanılmaz. Zaten tabloya taksanız bile koyabileceğiniz support gem'i yok altı tane. Genelde Act iki, Act üçte doğru body armor'u kullanmaya başlanır. Yani siz de karakterlerinizde öyle sırf altı link diye body armor'u koymayın. Biraz daha hızlı gitmek için başlarda body armor'u kullanmanıza çok da gerek yok. Burada biraz daha pahalı bir tercih olan Skin of the Loyal var. Skin of the Loyal bir level socketed gemlere veriyor ve direkt kullanabiliyorsunuz. Bir level ihtiyacı yok bu body armor'u kullanmak için. Fakat renklerini değiştiremiyorsunuz. Renklerini de önceden ayarlayıp almanız lazım. Levellediğiniz skill'e göre. Burada bir level socketed gem vermesini şöyle kullanıyorlar. iki level Empower takıyorlar buna. iki level Empower için on level gerekiyor. Taktığınızda üç level Empower oluyor ve sizin ana skill'inize ekstradan iki level veriyor. Bu da early'de hasarınızı çok fazla arttırıyor. Özellikle spell build'de oynuyorsanız çok fazla hasarınız olduğu için her şeye tek ata ata gidiyorsunuz. Bu da çok kullanılan bir taktiktir ama biraz pahalı bir taktiktir. Empower ve bu body armor'un renklerine uygun almak biraz daha pahalı olur. Ben genelde bu body armor'u kullanıyorum. Thousand Ribbons.
Bu body armor'unu geçen lig biraz değiştirmişlerdi. Değiştirmeden önce de ben bunu kullanıyordum. Bu body armor'u benim sevdiğim body armor'u. Hem ucuz bir body armor'u. Yani beş link olarak kullanabiliyorsunuz çünkü kendi altıncı linki veriyor. Elemental Prolif beş level link veriyor. beş link yaptığınızda altı linkmiş gibi kullanabiliyorsunuz. Spell ve ataklara flat damage veriyor. Flat damage'ı çok değil ama hiç yoktan iyidir. Diğer kalan her statlara veriyor. Candır, manadır, resist'tir, her şeye veriyor. Ben de levellerken genelde bu body armor'unu kullanıyorum. Bu body armor'unu da yetmiş level'e gelinceye kadar kullandım. Levellerken en önemli şey ayakkabımız. Çünkü ayakkabımız bize ne kadar çok hız verirse o kadar çok hızlı koşuyoruz. Burada genelde insanlar Wanderlust kullanır. Bunu kullanabilirsiniz. Cannot be Frozen modu için freeze yemezsiniz. yüzde yirmi movement speed verir. Ama benim burada tavsiyem Seven Link Step'i kullanın. Bu ayakkabı yüzde elli movement speed veriyor. O kadar fazla ki yüzde elli movement speed. Yani sadece bunu şu anki karakterinize takıp koşsanız bile karakteriniz uçarak gidiyor. Actlerde sadece bunu takaraktan uçarak gidebilirsiniz. yüzde elli movement speed çok fazla. Burada Cannot be Frozen'da o kadar ihtiyacınız kalmıyor. Hasarınızı ayarlarsanız her şeye tek atıyorsunuz. Yani actlerde act bosslara dahil her şey tek yiyerek gidiyor. Size freeze atma şansı bile olmuyor. O yüzden bu Seven Link Step'i alıp kullanmanızı tavsiye ederim. Bu bir kırk elli kaos belki fiyatı olabilir. Yani böyle bir iki kaos almazsınız. Ama ikinci karakteriniz, üçüncü karakteriniz olduğu için biraz currency'niz vardır. Bu Seven Link Step'i kullanmanızı tavsiye ederim levellerken. Kask olarak genelde Goldrim kullanılır. Resistleri ayarlamak için. Çünkü bütün resistlere yüzde kırk veriyor. E bu çok güzeldir ve direkt kullanabiliyorsunuz oyunun başına itibaren. Ben de oyunun başında bunu kullanıyordum. Fakat bir yerden sonra bu kask kullanmanızı tavsiye ederim. Bu kask on sekiz levelde kullanabiliyorsunuz. E, resistlerinizi ayarlamak için başka seçenekler var. Başka seçenekleri kullanabilirsiniz resistlerinizi ayarlamak için. Resistleri çok ayarlamanıza da gerek yok actlerde. Çünkü hasarınızı ayarlarsanız her şeye tek atıyorsunuz. Yani canavar size vuramıyor bile. O yüzden resistleri başka yerden ayarlayabilirsiniz. Bu kaskın olayı ise sadece Onslaught veriyor. Onslaught ne peki? Burada alta basarsanız gösterir. yüzde yirmi attack speed, cast speed ve movement speed. Yani her build'in işine yarayan bir şey. Ve her zaman aktif oluyor bu Onslaught. Normalde siz hani flask basarım gibi falan düşünebilirsiniz ama flask her zaman basamazsınız. Veya kill alınca Onslaught alabilirsiniz ama kill almazsanız Onslaught gelmez. Bu buff her zaman var, her zaman açık. yüzde yirmi movement speed veriyor. yüzde elli buradan geliyor. E bir de flask bastığınız yüzde yüz movement speed oluyor. Karakteriniz uçarak gidiyor. Bu kaskı ve bu ayakkabıyı güzel bir şekilde combo yapabilirsiniz. Hızlı hızlı gitmek için ki ben de öyle yaptım. Actlerde başına sonuna kadar bu iki komboyu kullandım. Eldiven olarak da ben hep bunu kullanıyorum. Bu attack speed, cast speed ve charge veriyor. Kill aldığınızda endurance charge, power charge ve frenzy charge. Ben genelde bunu kullanıyorum. Levellerken attack speed'i, cast speed'i her build'in işine yarıyor. Frenzy, endurance ve power charge'larda levellerken güzel oluyor. Burada normal bir rare eldiven de kullanabilirsiniz. Yani gidip alchemy basıp modları getirerekten de kullanabilirsiniz veya bunu kullanabilirsiniz. Eldiven yeri çok sizi üst seviyeye taşımaz. O yüzden burada istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. Sonra burada kemerler var. Bu kemerlerden unique olanlardan çok fazla var kullanabileceğiniz. Burada mesela bu kemer var. Güzel can veriyor. Bu kemer var. Size güzel resist sağlıyor. Flask'ların daha fazla can doldurmasını sağlıyor. Bu kemeri kullanırsanız fiziksel build'leri genelde bunu kullanır hasarınızı arttırmak için. Bu da fiziksel build'leri kullanır manayı falan düzenlemek için. Ben size bu Stygian Vise'ı kullanıyorum. Bu Stygian Vise'da iki tane jewel yeri var. Ve bu koyduğunuz jewel'ların etkisini yüzde yetmiş beş arttırıyor.
Buraya da genelde stat koyuyorum. Yani candır, strength, dexterity o şekilde olan jewel'ları koyuyorum. Onları bufflıyor. Onlara göre de etki veriyor. Genelde statları tamamlamak için kullanıyorum. Zaten bu kemer yerine burada yoksa unique'ler de kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. O sıra bu build'inizde ne eksikse kemerde onu tamamlamaya uğraşıyorsunuz. Ben de genelde bunları kullanıyorum. Eğer stata ihtiyacı olmasa bu unique itemlerden de faydalanıyorum. Amulet olarak da çok fazla tercih var burada kullanabileceğiniz. Ben ise Karui Ward veya Replica Karui Ward'ı kullanıyorum genelde. Çünkü yüzde on movement speed veriyor. Yine daha hızlı gitmemiz için. Replikası Area Effect ve Area Damage veriyor. Normali ise Projectile Speed ve Projectile Damage veriyor. Artık oynadığınız skill'e göre hangisi uygunsa onu alıp kullanabilirsiniz. Genelde hasarınızı arttırır. yüzde on movement speed de çok işinize yarar. Eğer manayı çözemiyorsanız, çünkü altı link kullanınca mana biraz sıkıntı olabiliyor. Mana ayarlamak için ise Atziri's Foible amuleti var. Bu amuleti kullanırsanız mananızı kökten çözüyor bu. O kadar çok mana regen ve mana veriyor ki mana ile alakalı pek bir sıkıntınız kalmıyor. Sadece bu amuleti kullanırsanız hani manayı çözmek için de bunu kullanabilirsiniz. Yanına bir de Clarity açarsanız hiç olmadı. Hiçbir mana sıkıntınız kalmaz. İtemlerin attribute requirement'ını da düşürüyor. Yani item yüz strength istiyorsa onu yetmiş beş strength'e dönüş düşürüyor. Böyle çok fazla dexterity strength falan ayarlayamadıysanız gemler için bu amuleti kullanıp onların gereksinimlerini azaltabilirsiniz. Veya Astramatis kullanabilirsiniz. Size direkt yüz yüz yirmi tane all attributes veriyor. Strength, Dexterity ve Intelligence veriyor. Bütün attribute sıkıntını komple bu amuletten de çözebilirsiniz. Diğer seçenek olarak Carnage Heart var. Eğer fiziksel bir şeyler oynuyorsanız, Leech'e dayalı bir şeyler oynuyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Tear of Purity var. Direkt on level Purity of Elements veriyor. Element immune olmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Veya Doresso var. Bu da biraz daha resisttir. Movement Speed'i bu full canda veriyor. Eğer çok hasar yemiyorsanız, yani size kimse dokunamıyorsa bunu da tercih edebilirsiniz. Son olarak burada yüzükler var. Bu yüzüklerde çok fazla seçenekler var. Yani istediğiniz yüzüğü kullanabilirsiniz. Hatta kendiniz rare bile kullanabilirsiniz. Benim ise burada en çok kullandığım Berek yüzükleri oluyor. Berek's Grip, Berek's Pass veya Berek's Respite. Bunlar çünkü flat damage veriyor. Hem spellere hem ataklara. Flat damage ile levellerken güzel oluyor. Burada lightning versiyonu var. Fire damage versiyonu var. Cold damage versiyonu var. Sizin build'iniz hangisine iş yapıyorsa onu kullanabilirsiniz. Build'inize yapmıyorsa bile yine kullanabilirsiniz. Çünkü flat damage oyunun başında her türlü O P oluyor. Hangi skill'i kullanırsanız kullanın. Burada diğer yüzükler olarak Praxis var. Bu yüzüğü kullanırsanız biraz mananız halloluyor. Manayı çözmek için bunu kullanabilirsiniz. Doedre Demling level requirement yok. Yani sıfır levelden itibaren kullanabiliyorsunuz. All resist veriyor. Bunu kullanabilirsiniz. Lehup'u kullanabilirsiniz. Bir sürü attribute veriyor. Bir sürü resist veriyor. Başta levellerken güzel oluyor. Bunlardan iki tane takabilirsiniz. Time Collapse var. Bunu kullanabilirsiniz. Güzel atak ve cast speed veriyor bu. Böyle atak speed, cast speed yüksek bir build oynamak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Quam Sign'da Enduring Cry veriyor. Enduring Cry'da Life Pot'u gibi kullanabilirsiniz. Canınızı dolduruyor. Endurance Charge veriyor. Oyunun başında direkt takabiliyorsunuz. Level requirement yok. Bunu da kullanabilirsiniz. Ve bir de Thief's Torment var. Bunu kullandığınızda diğer yüzük kullanamıyorsunuz. Yani tek yüzük olarak bunu kullanabilirsiniz. Bu çok fazla elemental resist veriyor. Yani bütün resistlere otuz beş veriyor. Ve ataklarla Can ve mana kazanmanızı sağlıyor. Atak based'li bir build oynuyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Genelde zaten levellerken de herkes bu itemleri kullanır. Ha, aranızda bilmeyenler varsa bu itemleri de biraz görmüş olur. Burada ekstraları tabii Quicksilver Flask'ları unutmayın. Quicksilver Flask'ları dört levelde itibaren kullanabiliyorsunuz. Item level'ı ne olursa olsun. Sizde mesela seksen dört level Quicksilver olsa bile onu Scouring basın, beyaz haline getirin. dört level'dan itibaren kullanabiliyorsunuz. Quicksilver Flask'lardan da iki üç tane kullanmaya çalışın. Ve son olarak burada söyleyeceğim Corrupted Blood Immunity Jewel'lar. Corrupted Blood Immunity Jewel'ları çok düşük levellerde kullanabiliyorsunuz. Burada itemdeki modlara bakıyor level requirement'ı. Eğer itemdeki modları kötü olan, düşük seviye olan varsa Corrupted Blood'ı ilk seviyelerde itibaren kullanabiliyorsunuz. Corrupted Blood'la çok uğraşmak istemiyorsanız, çünkü Act dörtte, Act beşte bazen bu sıkıntı olabiliyor. Direkt Corrupted Blood Immunity alabilirsiniz. Benim levellerken kullandığım itemler bunlardı. Genelde de her zaman ben bu itemleri kullanıyorum. Hızlı hızlı levellemek için, act'lerden kısa bir şekilde kurtulmak için. Siz de bu itemleri kullanaraktan daha hızlı leveling yapabilirsiniz. Son olarak da dediğim gibi bu karakteri ben canlı yayında yapıyor olacağım. Sıfırdan her şeyini kendim craftlayacağım ve bütün itemlerini, bütün skill ağacını, her şeyini ayarlayacağım. O nasıl yapılıyor görmek istiyorsanız ona da gelip bakabilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.